Şimdi geçen videoda çift değişkenli fonksiyonlarda limit konusuna başlamıştık. Şimdi bu limit konusuyla ilgili biraz örnekler çözeceğim. İlk örneğim limit x ve y sıfıra giderken x kare artı y kare bölü y limiti var mıdır yok mudur diye bir sorumuz var. Şimdi çift değişkenli fonksiyonları limit konusunda tek değişkenden ayıran en büyük özellik ne demiştik? Şimdi çift değişkenli fonksiyonlarda bizim şöyle bir x, y düzlemimiz vardı. Bizim domainimiz yani tanım kümemiz bu x, y düzlemindeki noktalardı. Ve bu x, y düzleminden yukarıya doğru olan, yani ekranın dışına doğru olan bir bu fonksiyon z'yi belirtiyordu. Her bir nokta için mesela x eşittir 1, y eşittir 1 noktası için ne olur burası? 1, 1 bölü 2, ay pardon 1'den 2, yani 1'e 1 noktası için mesela şurası 1'e 1 noktası ise şu nokta için yüksekliği 2 olan bir noktalı nokta. Ondan sonra diğer noktalar için böyle böyle bu bir aslında ekranın dışına doğru bir yüzey belirtiyor değil mi bu fonksiyon? Şimdi limitte ise şimdi böyle bir şeyde limitten bahsederken bize sorulan nokta 0'a 0 noktası, yani bize sorulan nokta şu nokta. Bu nokta civarı diyeyim daha doğrusu. Biliyorsunuz limit konusunda tam olarak bizden o noktanın değeri önemli değil. Yani f fonksiyonumuzun, şu fonksiyonun tam 0'a 0 noktasında tanımlı olması gerekmiyor. Eğer 0'a 0 noktası atıyorum tanımlı ve limit değerine eşitse o zaman sürekli falan diyorduk. Neyse. Şimdi şurası, şurası y, şurası x. Şu noktaya yaklaşacağız. Şimdi çift değişkenli fonksiyonlardaki sorun şu. Biz eskiden tek değişkenli fonksiyonda, yani sadece x'e karşılık y grafiği çizerken işimiz daha kolaydı. Çünkü iki farklı şekilde yaklaşabilirdik. Ya bu sıfır, daha doğrusu bu bizim limit noktamıza, limit değerine ya sağdan yaklaşırdık ya da soldan yaklaşırdık. Başka bir seçeneğimiz yoktu. Çünkü bizim tanım kümemizi bu eksen belirliyordu. Ama şimdi öyle değil. Bizim tanım kümemizi belirleyen şu beyazla gördüğünüz bütün kısımlar bizim tanım kümemiz. Şu beyazla gördüğünüz bütün değerleri alabilir x ve y. Yani işte bir 0'a 0'da bir sorun var işte. <laughs> Yani tam şu limit değerinde. Diğer bütün noktalar üzerinde yorum yapabiliriz. Yani bütün noktaları tek tek fonksiyon değerine koyup bir yükseklik bulabiliriz. Şimdi o zaman şöyle bir yaklaşımda bulunmamız lazım.
Bizim ilk önce şunu düşünmemiz lazım. Limitin olmadığını mı ispatlamaya çalışalım? Hadi limitin olmadığını nasıl ispatlayabiliriz? Limitin olmadığını şu şekilde ispatlayabiliriz. Farklı farklı yollarla bu noktaya yaklaşırız. Mesela birkaç tane hemen örnek göstereyim. Şimdi bizim şu sıfır noktasına yaklaşmamızın bir ihtimali mesela y eşittir 0 doğrusu boyunca yaklaşırsak, şu maviyle çizdiğim doğru boyunca yaklaşmamız bir olasılık. Yani şu noktaya şöyle şu maviyle çizdiğim yol boyunca yaklaşıyorum. Mesela başka bir tane söyleyeyim. Hemen. Mesela x eşittir 0 ile yaklaşırsak, şöyle maviyle çizdiğim eksen boyunca yaklaşmamız da bir nedir? Bir olasılık. Ondan sonra başka bir yolla yaklaşalım. Mesela y eşittir x ile şöyle eğimi 1 olan bir doğru boyunca yaklaşırsak, evet, bu şekilde de yaklaşabiliriz. Mesela hep doğruyla yaklaşmayalım. İlla doğruyla yaklaşmamız şart değil. Y eşittir x kare. Mesela y eşittir x kare ile yaklaşırsak böyle yaklaşabiliriz. Yani benim burada size söylemeye çalıştığım şey sonsuz tane farklı farklı yaklaşımlarda bulunabiliriz. İsterseniz böyle yaklaşın. İsterseniz şöyle yaklaşın. Ne bileyim, isterseniz şöyle yaklaşın. Sonsuz tane farklı farklı bu noktaya yaklaşma şeklimiz var. Şimdi bizim burada limitin olmadığını göstermemiz için herhangi iki farklı yaklaşımda bulunuruz. Ya da 3 ya da 5 ne kadar farklı farklı yaklaşımda bulunursak. Bu yaklaşımlardan herhangi bir tanesi diğerlerine eşit değilse o zaman orada limit yoktur. Yani bir daha söylüyorum. Mesela bir şu yolla yaklaştık. Y eşittir x ile yaklaştık. Bir de mesela y eşittir ya da mesela y eşittir herhangi bir şey. Y eşittir sıfırdan yaklaştık mesela. Y eşittir sıfırdan yaklaştık. Eğer bulacağımız iki limitin değeri birbirinden farklıysa orada limit yoktur diyoruz. Ancak deniyoruz, deniyoruz, sürekli aynı limit. Mesela sürekli limitimiz 5 geliyor. Sürekli nereden yaklaşırsak yaklaşalım. Buradan yaklaştık, buradan yaklaştık, şöyle yaklaştık, böyle yaklaştık. Her şekilde yaklaştığımızda limit değeri 5 geliyorsa şöyle bir şey diyemeyiz ki bu fonksiyonda x ve y sıfıra giderken o limit sıfıra eşittir diye bir şey söylememiz söz konusu değil. Çünkü dediğim gibi sonsuz tane farklı yaklaşım var ve biz bunların hepsini tek tek ne yapamayız? Deneyemeyiz. O yüzden bizim bu şekilde farklı yollarda yaklaşmamızın tek bir sebebi o da farklı limit değerleri bulmaya çalışmak ve limitin olmadığını ispatlamaya, göstermeye çalışmak. Şimdi hemen şu örnekle başlayalım. Bakalım burada ben şimdi şuna çalışacağım. Burada limitin olmadığını göstermeye çalışacağım.
Bakalım bakalım. Domainimizde şu noktaya yaklaşıyoruz. Şu noktaya ben diyorum ki mesela y eşittir x ile yaklaşalım. Hadi bakalım y eşittir x ile yaklaşalım. Yani ben diyorum ki şu eksen boyunca şöyle bir eğimi 1 olan bir doğru boyunca şu yolda yaklaşacağım. Ben sıfır noktasına. Yaklaşalım. Y eşittir x dersem ne olur bu fonksiyonda? Y gördüğünüz her yere x yazın. O zaman bu limit artık neye dönüşür? Bu limit artık x kare artı y eşittir x dediğim için bir tane daha x kare bölü x olacak. Buradan 2x kare bölü x'ten bakın x'ler gitti. Şuradaki x gitti. Bu limit değeri x'i sıfıra götürdüğümde bu limit değeri 0 gelecek. O zaman şuraya bir not alalım. Şuraya not alalım. Y eşittir sıfırdan yaklaştığımda x'in değeri 0 geldi diye. Başka bir şey daha deneyeceğiz çünkü. Şuraya diyorum ki ben y eşittir x ile yaklaştığımda bizim limit değeri ne geldi? 0 geldi. Şimdi başka bir yaklaşımda bulunalım. Hadi bu sefer de mesela y eşittir x kare ile yaklaşalım. Tamamen attım. Y eşittir x kare. Bir derece yükselttim şeyini. Bu sefer şu doğruyu izleyerek yaklaşıyorum. Y eşittir x kare derseniz bakın. Zaten yaklaşma şeklini biraz kendiniz düşünerek de bulabilirsiniz. Yani birbirine götürebilecek şekilde yaklaşırsanız daha kolay olur. Mesela y eşittir x kare ile yaklaşırsam ne olur? Yukarısında x kare artı y eşittir x kare ile yaklaştım. Y kare o zaman ne olur? X üzeri 4 bölü y eşittir x kare olduğu için bakın x kare. O zaman bu limit artık ne olur? Şurada x kareleri sadeleştirirsem 1 artı x kare bizim yeni fonksiyonumuz oldu. Sadeleşmiş şekilde. Burada x değerini bakın x'i sıfıra götürdüğümde x sıfıra gidiyor çünkü. Ne olacak bu limitin değeri?
1 olacak değil mi? Bakın oldu. Y eşittir x kare ile yaklaştığımızda biz limitini bulduk? 1 bulduk. Ve şuradaki 0 ile 1 birbirinden farklı olması demek. Yani ben şu yolu izlerken limiti 1 buldum. Ama şu yolu izlerken limiti 0 buldum. Demek ki bu iki yoldaki limit farklıysa bizim için y eşittir. Bu fonksiyonda x ve y sıfıra giderken bir limit nedir deriz? Limit yoktur deriz. Limit yok. Hadi bir de şuna bakalım.